Çok özlemiştik. Özellikle biz Kadın Gözüyle ekibi olarak Ördekli Kültür Merkezi'nde yapılan etkinlikleri, sergileri, el sanatlarını sizlerle buluşturmayı çok özlemiştik. Uzun bir aradan sonra pandemi nedeniyle bu salonlar boş kalmıştı. Ama artık yavaş yavaş pandeminin aşılanmayla bulunan tedavi yöntemleriyle yavaş yavaş azalmasıyla da tabii ki gündemimize yine el sanatları gelmeye başladı. Ördekli Kültür Merkezi'ndeyiz. Bu güzel mistik havaya, takunya seslerine artık el sanatları, müzik tınıları karışıyor. Konuklarım var. Neler yapmışlar? Çok şey yapmışlar. Her birini canı gönülden tebrik ediyorum. Bayanlara söz hakkı verilirmiş öncelikle diyerek hanımefendiyle başlıyoruz. Merhaba.
Merhabalar, sergimize hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz? Hoş bulduk.
Ben Özlem Fatma Gürbüz. BUSSAT Dernek Genel Başkanıyım. BUSSAT, Bursa Uluslararası Sanat ve Sanatçılar Derneği.
Evet.
Biz Bursa'daki el sanatçıları, sanatkarlar, görsel sanatlar öğretmenleri hep birlikte toplandık. Bursa'mızın eksiği olan bir sanat derneği kurduk.
Ne güzel. Ne zaman kurduk bunu?
Kursiyerlerimiz de bizimle birlikte oldu. Bir sene oldu.
Çok iyi.
Bu ay bir sene oluyor fakat pandemi dolayısıyla malum bir şey yapamadık. İlk sergimizle sizlerin karşısına çıktık.
İlk serginiz, birinci yılınızı doldurduğunuz zaman da Kadın Gözüyle programına konuk oldunuz.
Evet.
Ne güzel, ne mutlu bana. Efendim bugün burada neler yaptık, neler var ondan bahsedelim.
Karma sergimiz var. Filografi, ahşap dağlama, su kabağı, amigurumi, keçe, çini, kılıç koleksiyonumuz var. Saadettin Beyefendi kılıç koleksiyonerimiz. Ayrıca kendisi kılıçlarla ilgili çalışmalar yapıyor. Tadilatlar, tamiratlar yapıyor.
O zaman söz hakkını hemen o tarafa verelim. Merhabalar.
Merhaba.
Hemen sizi tanıyalım.
Ben Deniz Saadettin Arsu, eski bir otomotiv sektöründen emekli bir sanayiciyim. Son 5 yıldır Türk kültüründeki silahlar ve özellikle de kılıçlar üzerine araştırmalar yaptım. Kültür Bakanlığı'nın, Topkapı Sarayı'nın yayınlarını takip ettim. Altyapımı hazırladım ve ondan sonra özellikle erken dönem Osmanlı'dan başlayarak kılıçlarımızın ve bazı diğer savaş gereçlerimizin üretimini yaparak koleksiyonuma, gelecek nesillere devredilmesi için koleksiyonuma dahil etmeye başladım. Bunları da sergilemek hayatımda ilk defa bir derneğe üye oldum. Bu saatte nasip oldu. Sağ olsunlar beni aralarına davet ettiler. Ben de oyuncaklarımı getirdim, sergiliyorum. Genelde biraz sert düşecek ama müzelerde bazı kurallar var. İnsanlar yaklaşamıyorlar, bazen resim çekemiyorlar. Onu bana Atina'da yapmışlardı, resim çekemezsin demişlerdi. Ama burada öyle bir hava yarattık ki hep beraber.
Özellikle gençler geldiği zaman hangi kılıca merak ediyorsa, ilgisi varsa anlatıp beline takıp resmini çekmesini, arkadaşlarıyla da paylaşmasını istedim ve bunu da büyüterek yapmak istiyoruz. Ne kadar bize imkan sunarlarsa ve medyada sizler de, biz de halka bunu daha rahat, daha çabuk anlatırız, açarız ve kaybolmaya yüz tutan maalesef kültürümüzü birazcık daha belli yönlerde doğru olarak insanlara yansıtırız diye düşünüyorum.
Ne güzel düşünüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık. Efendim sizi de tanıyalım.
Fatih Şahin, yakma, dağlama ustasıyım. Boş zamanlarımla hobiyle başladık. Daha sonra başkanımla tanıştık. Böyle bir dernek kurabilir miyiz? Böyle bir platform oluşturabilir miyiz dedik. Sağ olsun bütün arkadaşlarımız, sanatsever arkadaşlarımız biz varız dediler. Bir sene pandemi dolayısıyla işte başkanımın dediği gibi bir uyku dönemi vardı. Biz de dedik herkes hazırlansın. En güzel sanat şeylerinizi hazırlayın. Kısmet bugüneymiş. İlk programı daha da siz de şey yaptık. Çok mutlu olduk.
Ben de mutlu oldum. Çok teşekkür ederim sizlere.
Yani güzel şeylere devam edecek. Bir tohum attık. Yeşermeye başladı. Yani hayat, benim bir felsefem var. Hayat paylaştıkça güzel. Ben yaptığım şeyi arkadaşlarla paylaştım. Arkadaşlar da bizi de paylaştı. Bu sat bu şekilde ilerlemeye devam edecek inşallah.
Ben Saniye Hatipoğlu, ev hanımıyım. Ben de arkadaşlarımla birlikte buraya üye oldum. Karar verdim. Ben de el örgüleri yapıyorum, örgü ayakkabılar yapıyorum. Evde yapınca evde bekliyordu. Hani gösterecek bir yer yoktu ama burada arkadaşlarla birlikte bu sergiyle birlikte kendimizi tanıtma fırsatı bulduk. İnsanlarımıza gösterme fırsatı bulduk. Başkanımıza teşekkür ediyoruz böyle bir dernek kurduğu için. Size de teşekkür ediyoruz. Geldiniz, bize destek verdiniz. Çok sağ olun.
Sizlere nice güzel sergiler, nice güzel el sanatları. İnşallah bu sanatları da gelecek nesiller sahiplenir, kucaklar alır.